Ali Bey esasen çok açık bir şekilde fikirlerini ifade etti. Kendi amblemiyle ve kendi aday listeleriyle seçime gireceğini söyledi. Esasen bu aynı zamanda son değiştirilen seçim kanunuyla bir nevi dayatılan bir şart. Ama burada esas olan şey şu, milletin kafasının karışmaması gereken, onu da yine Sayın Babacan çok açıkça ifade etti. Altılı masa ile ilgili hiçbir sorunumuz yok. Altılı masada alınan kararlar konusunda sonuna kadar birlikte bir beraberlik içerisinde davranacağını söyledi. Örneğin seçim güvenliği, örneğin Cumhurbaşkanı adayının ortak çıkartılması ve seçim güvenliğinin sağlanması için partiler arası işbirliği konusunda Merkez Bankası'nın bağımsızlığı ve buna benzer temel konularda altılı masayla birlikte hareket edeceğini söyledi. Orada bir problem yok yani. Hiçbir çatlak yok. Tabii devamlı özellikle bunu temenni edenler böyle yansıtmak istiyorlar ama bu kesinlikle öyle bir çatlak yok şu anda. Hukukun katledilmesidir bu kararlar. Mesele Kavala meselesi olmayı aşmıştır. Mesele Türk milletinin devredilemez, elinden alınamaz haklarının, hukuki haklarının alınabilmesi, şartlarının adeta ortaya çıkması bu dava sonucunda bunun gittikçe belirgin hale gelmesi ve daha da önemlisi Türk milletinin kendisini adeta geleneklerinin, hukukunun, bir millet olarak birlik ve bütünlüğünün yok edilmesine yönelik bir karar gibi gözüküyor bu. Hepimiz o dönemde Gezi olaylarını çok net hatırlıyoruz. Bu siyasi iktidarın çeşitli baskıcı tutumlarına karşı aynı zamanda çevre katliamı bir araya gelince Türk milletinin tüm unsurları birlikte bir tepki gösterdiler. Sağcısıyla, solcusuyla, her görüşten insanıyla, her inançtan insanıyla ama bir millet şuuru içerisinde bir demokrasi arayışıdır. Ondan sonra bu çeşitli vesilelerle kirletilmiştir bazı provokatif gruplar tarafından. O provokatif grupların bunu kirletme gayretleri bu hareketin temizliğini göz ardı ettirilemez. Amacını da göz ardı ettirilemez. Yani bir hayali tecavüzler dahi uyduruldu bu hareketi küçültmek için. Dolayısıyla millet olarak biz hukukun üstünlüğünü aramaya devam edeceğiz ve inşallah bu seçimlerle sağlayacağız. Hani <laughs> deveye sormuşlar boynun neden eğri diye, nerem doğru demiş. Bu iktidarın neresi doğru ki? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, vatandaşlığını ucuzlattılar.
Bakın, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak onurlu bir iştir. Bu memleketin çocukları bu toprakları önce kazanabilmek, sonra koruyabilmek için halen şehit oluyorlar, gazi oluyorlar. Bir gün dahi askerlik yapmamış insanları ileride oy kullandırabiliriz ihtimaliyle vatandaş yapıyorlarsa bunu engelleyeceğiz. Hiç heveslenmesinler. Ama Türkiye'nin bu tutumuyla Türkiye'nin popülasyonunu, nüfus popülasyonunu bozuyorlar, demografisini bozuyorlar ve Türkiye'ye bir milli güvenlik sorunu yaratıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Bir sabah bir ülkede aynı anda 4 milyon çocuk doğmuş olsa hangi ülke onlara iş bulabilir, bu işte başa çıkabilir? Dünyanın en zengin ülkeleri dahi bununla başa çıkamaz. Ama Türkiye'nin, bu hükümetin açık kapı politikası yüzünden bir sabah birdenbire 4 milyon çocuk doğmuş gibi bir nüfusla karşı karşı karşıya kalmasına neden oldular. Tarih bunları affetmeyecek, vicdanlar da affetmeyecek.